Selam canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanak renginde içi patates dolgulu bir gözleme yapacağız. Harika bir gözlememiz olacak bugün. Hemen başlayalım. Şöyle bir demet ıspanağı iyice yıkadım. Süzdüm. Robotumuza ekleyelim. Bir su bardağı sütü ekliyorum. Bir su bardağı ılık suyu ekliyorum. Bir tane yumurta ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şeker. Bir çay kaşığı kabartma tozu. Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. İçine elemiş un ekliyorum. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Çok fazla kuru bir hamurumuz olmasın.
Bezelerimizin üstünü örtelim, kabuklanmasın. Patates harcımızı da 4 orta boy patates, bir tane soğan, maydanoz, pul biber, tuz, karabiber ve sıvı yağdan oluşuyor. Patateslerimizi haşladıktan sonra bir de soğanlarımızı da kavurduk. Bir arada hepsini yaptık. Zaten patates kavurması diye geçiyor. Videolarımda da var. Bir taneyi alalım şimdi. Farklı bir gözleme tarzımız olacak bugün. Şöyle kapatayım. Ispanak sevmeyen çocuklarımızı da güzel bir fikir. Çok da seveceklerdir. 2 yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Şöyle bir yağından süreceğim. Buzdolabında bekleteceğim. Öbürlerini açıncaya kadar. Tereyağı ve sıvı yağ karışımı sürüyoruz. Aynı şekilde buzdolabında 20 dakika bekletiyoruz.
Buzdolabında 20 dakika dinlendirdik. Şöyle biraz daha merdaneyle üstünden geçelim. Isıtılmış tavamıza ekliyoruz. Hafifçe üzerine kalan yağımızı sürüyoruz. Şöyle pişmiş hali harika. Ispanaklı gözlemelerimiz tamamlandı. Şöyle muhteşem oldular. Bir de sunum da yaptık. Harika bir sunumla birlikte. Deneyen herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, benimle kalın.